Ataturk, liberator, leader, and symbol of a nation.
Ben Emir Bursa, NYU'da Sports Business Master yapıyorum. Atatürk benim için ne ifade ediyor? Atatürk öncelikle benim için yaptıklarından çok bir ruh ve bir karakterdir. Ve bu karakter vizyoner, çalışkan ve öngörülü bir karakterdir. Bunu anlamak için de yaptıklarına bakmamız gerekiyor. O dönemde, o coğrafyada kadın hakları, seçme ve seçilme hakkı, çoklu parti sistemi, saltanatın kaldırılması, halifeliğin kaldırılması gibi fikirler uç ve imkansız gelse bile Atatürk gibi vizyoner bir insanın bunu günün şartlarına ayak uydurmak ve hatta günün şartlarını da öne geçirmek adına bunları uygulatması bu vizyonerliğinin, bu öngörülülüğünün bir örneğidir. Atatürkçü düşünce statik bir düşünce değildir. Atatürkçü düşünce dinamiktir ve gündemin sorunlarıyla, gündemin problemli ve zayıf düşüncelerinin o yapıcı ve vizyoner düşüncelerle harmanlanması ve bunun üzerine bu problemlerin çözülmesidir. Atatürkçü düşünce her zaman yaşayacaktır. Bundan 1000 sene sonra da farklı alanlarda, farklı şekillerde faaliyet olsa bile her zaman varlığını farklı şekillerde o günün şartlarına ayak uydurarak varlığını sürdürecektir. Atatürk'ün birçok sevdiğim sözü var. En sevdiğim sözlerinden biri de şu. Zafer bir amaç değildir. Zafer kendinden daha büyük bir amaç uğrunda sadece bir vasıtadır. Yani zaten söz kendi kendine konuşuyor ve ben de buna gönülden inanıyorum. Yani kısaca zaferler kendinden daha büyük amaçlara hitap eden sadece küçük bir noktadır. Yani yolculuğun içinde duraklardan biridir.
Merhaba, ben Esin Ekincioğlu. Pratt Institute'da Interior Design Master yapıyorum. Bu sene ikinci ve son senem. Koç Lisesi 2009 mezunuyum. İlkokul öğretmenimin adı Zerrin Tekeş. Atatürk denince aklıma aslında milletimizin ne kadar şanslı olduğu geliyor.
Kendisi bir milletin sahip olabileceği ender niteliklere sahip bir lider. Üstün ileri görüşlülüğü, cesareti ve sabrıyla bizi bugünlere taşımış bir kişi benim gözümde Atatürk. Ve ilk başta milletimize, ardından da devlete, başka devletlere birlik ve beraberliğin ne kadar önemli olduğunu ve bu sayede her şeyin üstesinden gelinebileceğini kanıtlamış bir kişi. Ve son olarak da bir Türk genci olarak onu her daim özlemle hatırladığımı söyleyebilirim. Atatürk'ün iki tane çok sevdiğim sözü var. İlki, herkes milletvekili olabilir, bakan olabilir, hatta cumhurbaşkanı olabilir fakat sanatkar olamaz. Bir diğeri ise sanatsız kalmış bir milletin hayat damarlarından biri kopmuş demektir. Sanatla ilişkili bir eğitim gördüğüm için bu iki sözü seçmek istedim. Bu sözlerden çıkarabileceğimiz anlamsa milletimizin ardından da devletimizin sanatçıları benimsemesi, onlara saygı duyması ve en önemlisi de onlara her daim destek olması gerektiğidir. Çünkü sanat milleti ve bizleri biz yapan en önemli unsurlardan biridir.
Merhabalar. Benim adım Emre Garih. Columbia Üniversitesi'nde birinci sınıf öğrencisiyim. Lise olarak Koç Lisesi mezunuyum ve buraya bu sene geldim. Atatürk'ün en sevdiğim sözü, beni görmek mutlaka beni görmek değildir. Benim fikirlerimi, duygularım ve düşüncelerimi anlamanız benim için yeterlidir sözü Atatürk'ün en sevdiğim sözü. Çünkü bu Atatürk'ün sadece bir lider, bir karakter, bir insandan öte bir fikir, bir düşünce, bir hayat tarzı olduğunu bana gösteriyor. Atatürkçü düşünce sistemini Atatürk bizlere bir miras olarak bırakırken bu sözünün çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bizler Türk gençleri olarak onun mirasını devam ettirecek insanlar olduğumuz için bu sözü fazlasıyla önemseyip onun ideallerini, onun hayattaki düşüncelerini ve onu o yapan, onu öne çıkartan, onu lider kılan, onu bize bizim onu kahraman olarak alma sebeplerimizden olan onun karakteri duygularını benimsememiz çok önemli. Cumhuriyet Bayramımızda, yani bugün 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımızda ayrıca onu anmak ve onu bu sözleriyle hatırlamak da bizim için çok önemli. Öyle liderler dünyaya çok az gelir ve gerçek anlamda Kurtuluş Savaşı'nda oynadığı rolden, bizim Türk halkımızı bir araya getirmesinden, kadınlara özellikle verdiği haklardan, eğitime verdiği önemden, insan haklarını sürekli öne çıkarmasından, iyilik üzerinde, etik davranışlar üzerinde bu kadar durmasından, bir lideri öne çıkarmasından ziyade ayrıca onun sevgi dolu tarafı da çok önemli. O Türk milletine inanılmaz bir sevgiyle yaklaşarak onu geliştirmeye, Onu daha çok batılılaşmaya, doğru batılılaşmaya iterken bize düşen şu anda tek görev onun mirasını unutmamak, onun mirasını taşımak ve bunu yapmak da gerçekten çok önemli bizim için.
Merhabalar, benim adım Arif İnanç Caner. Ben 5 yaşımdan beri Amerika'da yaşıyorum ama anne babam ve benim memleketim Türk. Ben burada Columbia College'da okuyorum. İlk senem yeni başladım ve en son mezun olduğum okul Amerika'daki Durham Academy. Atatürk benim için modern bir Türkiye ifade ediyor. Böyle 21. yüzyıla gülümseyerek giren ve mutlu olan bir Türkiye ifade ediyor. Modern bir Türkiye çünkü alfabemizi değiştirdi, okulumuzu, eğitimimizi değiştirdi ve Atatürk Türkiye'yi daha fazla böyle batıdaki ülkeler gibi benzettirdi. Ve bence Atatürk olmasaydı ben burada Amerika'da yaşayamazdım ve Amerika'da bu kadar başarı elde edemezdim. Ve benim babam ve dedem, Allah rahmet eylesin, onlar için de geçerli. Atatürk'ün en sevdiğim sözü tabii ki gençlik hitabesinden en son cümledir. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kana mevcuttur ve bu cümle benim için çok önemli şeyler ifade ediyor. Ne zaman işim varsa, ödevim varsa, bunu yapmak istemiyorum, şunu yapmak istemiyorum dersem benim dedem ve babamı hatırlıyorum ve Atatürk'ü hatırlıyorum ve onlar ne kadar fazla başarı elde etti. Benim dedem Amerika'ya geldi, NYU'da okudu. Benim babam da Amerika'ya geldi, Brown'da okudu. Ve Atatürk, dedem ve babamın bütün benim için yaptığı şeyleri hatırlıyorum. Ve kendimi güçlü hissediyorum ve işimi, ödevimi, önümde ne varsa onu bitirebileceğimi ve onu iyi bir şekilde tamamlayabileceğime inanıyorum ve başarıyorum.
Ben Merve San, Amerika'da moda tasarımı okuyorum. FIT son sınıf öğrencisiyim. Türkiye'de Koç Lisesi'nden mezun oldum. Atatürk yıkıntı halindeki bir imparatorluktan modern, çağdaş ve bağımsız bir cumhuriyet yarattı. Dünyada eşi görülmemiş bir değişim başarısına imza attı. Atatürk'ün hayatı milletimiz için adanmış, destansı bir yaşam olmuştur. Özgürlük mücadelesi veren diğer ülkeler için de bir ilham kaynağı olmuştur aynı zamanda. Türk gençliğine hitabesinde söylediği "Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanla mevcuttur" sözü beni derinden etkilemiştir. Sayesinde buradayken vatanıma güçlü bir bağlılık ve sorumluluk duyuyorum.
Merhaba, benim ismim Çağın Devecioğlu. İstek Vakfı Ulubey Lisesi'nden mezunum. Burada Hunter College'da okuyorum. 2014 senesinde mezun olacağım. Atatürk bana ne ifade ediyor? İlk önce şunu söylemek isterim. Atatürk olmasaydı eğer biz şu an bu röportajı yapıyor olamayacaktık. Atatürk'ün yaptıkları, Türkiye'yi Osmanlı İmparatorluğu enkazından alıp yüzyıllar ileriye getirmesi zaten tartışılamaz bir durumdur. Atatürk, Türkiye'nin, Türklüğün, Türk ırkının kaderini değiştiren siyasi figürdür. Dünya genelinde Türk politik figürü olarak en çok saygı duyulan, en evrensel figürdür. Bir Ernesto Che Guevara'nın, bir Winston Churchill'in saygı duyduğu birçok gerek Batı gerek Doğu politik liderlerinin büyük saygı duyduğu, yüzyılın kaderini değiştiren politik figürdür. Eğer Atatürk olmasaydı Türk ırkının gidişatı pek iyi olmaz. Dediğim gibi ben şu an bu röportajı vermek yerine belki Cezayir ya da Hindistan gibi bir kölelik ya da sömürge ülkesinde yaşamımı devam ettiriyor olacaktım. Benim Atatürk'ün en sevdiğim sözü ne mutlu Türk'üm diyene. Çünkü Türk ırkını yücelten, Türk ırkından beklentilerini açıkça belli eden ve Türk ırkını, Türklüğü kıvançla dünyaya sunmayı öneren bir sözdür. Her sözüne ayrı değer, ayrı önem biçilir ama benim için en önemli sözü ne mutlu Türk'üm diyenedir. Gençliğe hitabesi, nutuğu, her şeyi, her sözü ayrı değer sahibidir. Ama dediğim gibi en özetleyici olan, en anlam taşıyan ne mutlu Türk'üm diyenedir. Çünkü Türk ırkını ve Türklüğü yücelten cümlesidir ve Türkleri ve Türklüğü daha iyiye, daha ileriye iten bir sözcük grubudur.
Ben Kenan Kenanoğlu, NY'de okuyorum. İstanbul'dan Nilgün Doğa Lisesi'nden mezunum. Atatürk benim için ülkemizin geçmiş ve tarihinden daha çok gelecekte gelebileceği yerleri temsil ediyor. Artık onu bir savaş kahramanı ve politikacı olarak incelemektense insan olarak bakmalıyız. Onun çalışkanlığı, onun ülkesi için yapmak istedikleri bizim için asıl örnek olmalı. Atatürk'ün en sevdiğim sözü, fikirler cebir ve şiddetle, top ve tüfekle asla öldürülemez. Bence dünya üzerindeki bütün politikacılar bu sözden bir ders çıkarmalı.
Ataturk, liberator, leader, and symbol of a nation. He will live on. He will live on.